Öncelikle Türkiye nereye gidiyor? Bugün sıra dışı bir ekonomi süreci yaşıyoruz. Nasıl yorumluyorsunuz Sayın Başkanım?
Evet, tabii aslında şöyle, bizim çocukluk yıllarımıza gelen ve büyüklerimiz tarafından anlatılan süreçlere baktığımızda tabii Türkiye'nin çok farklı dönemlerden AK Parti iktidarı dönemlerine geldiği süreci gördüğümüzde AK Parti iktidarı süreçlerine nazaran farklı bir süreç yaşıyoruz diyebiliriz aslında. Aslında daha önceki yıllarda çok Türkiye gerçekten çok büyük acılar, ekonomik zorluklar, ekonomik sıkıntılar çekmiş bir ülkeydi. Tabii bizim iktidarımızda, Allah'a şükürler olsun 20 yıllık iktidarımızda vatandaşımız herhangi bir ekonomik darlık, ekonomik sıkıntı, yani dünyanın neresinde bir sıkıntı olursa olsun Türkiye'nin etkilenmediği bir ortamı yaşadı. Ama öylesi bir dönemden geçtik ki tabii hiçbirimizin daha önce imtihan etmediği, tecrübe etmediği bir pandemi dönemi. Arkasından çok daha belki de ekonomik anlamda ülkeleri etkileyen Ukrayna-Rusya savaşı ve bunların getirdiği ülkeler arasındaki sıkıntılar bizi de ülkemizi de etkilemiş oldu. Bu tabii yabancı parada beklenmedik artış, yine emtialarda arz sıkıntısından dolayı beklenmedik artışlar.
Evet.
O yüzden ve yine kötü niyetli kişilerin piyasayı manipüle etme çabaları ne yazık ki daha önce vatandaşımızın 20 yılda tecrübe etmediği bir durumla karşılaşmasına neden oldu. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız da, partimizin yetkili organları da, hükümetimizin yetkili kişileri de her defasında vurguluyor zaten. Biz tabii siyaset yaparken vatandaşın yaşamış olduğu sıkıntılara duyarsız bir şekilde siyaset yapmıyoruz. Diğer partiler gibi değiliz. Vatandaşın yaşadığı sıkıntıları hem kendimizde hissediyoruz hem de bununla beraber hem sıkıntıları dile getiriyoruz hem bunlara çözüm olma noktasında iradeyi ortaya koymaya çalışıyoruz. Gelinen noktada biraz önce de bahsettiğim gibi yaşanan bu global sıkıntı tabii Türkiye'yi de etkiledi. Bunun çözümü noktasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz 3-4 aydır özellikle o
Frenleme adına.
dövizin frenlenmesi sürecinden itibaren çok ciddi adımlar atıyor. Neler yaptık tabii bu süreç içerisinde? Biliyorsunuz ücretli kesimimiz bizim için aslında en önemli kesim.
Evet.
Niye? Hem sayıları itibariyle en önemli kesim hem de sabit gelirli olmaları itibariyle hayat pahalılığından en çok etkilenecek kesim.
Sabit gelirli vatandaşlar. Evet. En çok etkilenen.
O yüzden Biliyorsunuz bu sene daha önceki yıllara oranla çok ciddi bir asgari ücret zammı yaptık. Daha önceki yıllara oranla memur maaşlarına zam yaptık. Şimdi inşallah gelinen noktada yine bunun yeterli olmadığını Sayın Cumhurbaşkanımız ifade ederek 3600 ek göstergeyle beraber yine bir iyileştirme adımını attı. Yine Temmuz ayında hem asgari ücretlerimizin hem memur kesimimizin beklentilerini karşılayacak biçimde bir adım inşallah sinyalleri görüyoruz. Yani hasılı şunu ifade etmek isterim. Doğru, Türkiye'nin de içinde bulunduğu birçok ülkenin, hatta dünyanın her tarafının yaşamış olduğu bu ekonomik krizde en az etkilenmek için Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde ciddi manada her gün, her an adımlar atıyoruz.